Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere alıntı bir şiir okuyacağım. Hiç kayboldun mu ezbere bildiğin sokaklarda? Sırt çevirdin mi en çok sevdiklerine? Bir başına yürüdün mü ellerin cebinde? Uyudun mu günlerce? Unutabileyim diye. Hıçkıra hıçkıra ağladın mı gecenin bir köründe? Yüreğin parçalandı mı resmini gördüğünde? Hayata küstün mü hiç henüz 27'sinde? Görmeden sevdin mi hiç? Ellerini tutamadan, gözlerine bakamadan, sesini duymadan sevdin mi? Bekledin mi gelmeyecek birini günlerce? Hayaller kurdun mu hiç saatlerce? Dibe vurdun mu hiç bulutların üstündeyken bir anda? Kalbinin yarısını kesip aldılar mı hiç? Tükendin mi hiç? Umutların çalındı mı elinden? Nefret ettin mi hiç en çok sevdiklerinden? Yıldızların söndü mü hiç? Karardı mı dünyan? Suya düştü mü hiç her gece gördüğün rüyan? Haykırdın mı gecelerce? Oldu mu sesini hiç duyan? Tutunacak dalların kırıldı mı hiç? Güvendiğin dağlara karlar yağdı mı hiç? Başını koyduğun yastık diken olup battı mı hiç? Neyin var dediklerinde hiç deyip sustun mu? O yok diye bağırdın mı hiç içinden avaz avaz? Kelimelerin tükendi mi hiç? Düğümlendi mi boğazına sözcükler? Usandın mı hiç kendinden? Korkar oldun mu hiç kendi gölgenden? Diz çöktün mü hiç sevdanın önünde? Boyun eğdin mi yüreğine? Yolların ayrıldı mı hiç? Baharın son deminde. Kendi aykırı oldun mu hiç? Çıkmaz yollara sürüklendi mi hayat seni? Tuzla buz oldu mu yüreğin? Zor geldi mi hayat hiç? Uçuruma götürdü mü çektiklerin? Yarım kaldı mı hiç? Kendini hiç bu kadar hiç hissettin mi? Evet arkadaşlar, İnsanlar bunları kendilerine sormalı. Hiç, hiç, hiç ne demek diye sormalı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı da unutmayalım lütfen.